Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bugünkü videomda yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört tarihinde on iki burcun yorumu yer alacaktır. Keyifli dinlemeler dilerim. Umarım hepinizin dilediği gibi bir gün olur. Koç burcu. Günün ilk yarısının getireceği beklenmedik olaylar ve beklenmedik haberler sizi planlarınızı değiştirmeye zorlayacak. Burçların bazı temsilcileri bundan pek hoşlanmayacak ama yine de duygularla başa çıkacaklar. Her şeyi tek başınıza yapmak zorunda değilsiniz. Yakınınızda size memnuniyetle yardımcı olacak insanlar var. Belirli bir konuyu bitirin ve acil çözüm gerektiren bir sorunla ilgilenin. Yeni bir iş başlatın, yatırım yapın, pazarlık yapın. Keyifli olacaktır. Daha önce planlanmış geziler de dahil olmak üzere iş gezileri iyi geçecektir. İş arkadaşlarınızın bilgi eksikliği, tembelliği ve yavaşlığı aktivite ritmini düşürecektir. Size büyük fayda sağlayacak bir kaynağı veya bilgiyi ortaya çıkarabilirsiniz. Başkalarının niyetlerini, motivasyonlarını veya duygularını okuyabildiğiniz için sosyal olarak ilişkiler güçlenebilir. Ayrıca para yönetimi, girişimler ve hayal gücü gerektiren işle ilgili konular için yeni işbirliği biçimleri, faydalı bilgiler arama, konuşma ve tedavi hazırlama, bilgiyi artırma, makale hazırlama, tutkulu olduğunuz işleri çözmek için başarılı bir gün. Kişisel ilişkilerde önem, genel planları, hoş sürprizleri ve beklenmedik hediyeleri tartışın. Bir partnerin borcunu ödemesi, ödeme yapması mümkündür. Gelecekte gelirinizin artmasını sağlayacak bilgiler alın. Yaşam alanınızda kurallar oluşturun. Kişisel ilişkiler düzeyinde bir soğuma yaşanacaktır. Ve kendinizi önemli konulara adamış olmalısınız. Daha önce yapamadıklarınızı yapabileceksiniz. Akşam saatleri sizi hayal kırıklığına uğratmayacaktır. Özellikle aile etkinlikleriniz ve toplantılarınız iyi geçecektir. Arkadaşlarınızla iyi vakit geçireceksiniz. Boğa burcu. Özellikle dikkatli olun, başkalarının söyleyeceklerini dinlemeye çalışın. Bir önemli şeyi öğrenmek, size iş hayatındaki hatalardan kaçınmamıza yardımcı olacak bilgileri edinme şansı verecektir. Günlük görüşmeler, potansiyel işverenler ve işbirliği yapmak istediğiniz kişilerle yapılacak toplantılar için uygundur. Yeni tanıdıklarınızı sevmeniz ve onlar üzerinde doğru izlenimi bırakmanız kolay olacaktır. İşlerin sayısı, özellikle de küçük işlerin sayısı artıyor. Pratik olun ancak yaratıcı. Fikirlerin faaliyetlerinizi tüketmesine izin vermeyin. Gün, iş ve kişisel sorunların iletişim ve tartışılması için uygun olacaktır.
Değerli bilgileri diğerlerinden önce alma fırsatını kaçırmayacaksınız ve bunu hemen kullanacaksınız. Bazı boğalara tanıdıkları ek tavsiyelerde bulunacak veya hataları işaret ederek düzeltmelerine yardımcı olacaktır. Peşin. Para girişleri beklenmedik kaynaklardan gelen hediyeleri içerebilir. Başarılı bir satın alma yapma şansı olacak. Ancak acele etmeyin, birçok seçenek arasından en iyisini seçmek zaman alır. Ana görevleri günün ilk yarısında tamamlamaya çalışın çünkü ilerleyen saatlerde verimlilik düzeyi çok düşük olacaktır. Karşı cinsten birinin yardımına güvenmeyin. Duyguları ve mantığı açın ve bugün erken başladığınız işi bitirin. Yeni bir işe başlamak, müzakere etmek ve belgelerle uğraşmak için iyi bir zaman değil. Fiziksel aktivite önerilir. Kişisel ilişkilerde her şey yoluna girecek. Eğer aşırı talepkar değilseniz, ciddi bir yenilik yakalamaya çalışmıyorsanız. Sevdiklerinizle olan iletişimleriniz ve karşılıklı iyi anlayışlarınız istenilen düzeyde olacaktır. Akşam saatlerinde verimlilik artacaktır. Huzurlu ve sakinleştirici durumlara, tartışmalara veya düşüncelere yöneliyorsunuz. Daha rahat ve hoş nitelikler ön plana çıkıyor. İnsanlar fikirlerinize her zamankinden daha fazla değer veriyor. Arkadaşlarınızdan ve bağlantılarınızdan ilham alabilir veya ilham alabilirsiniz. Alışveriş yapmak için güzel bir gün. Detaylara dikkat edin. Küçük gördüğünüz unsurları tamamlayın. İşinizi mükemmel yapın. Dikkatinizi ve özeninizi aile üyelerine ayırın. Desteğinizi istiyorlar. Ev işlerini unutmayın. Seyahat etmek iyi gelecektir ve belirli bir iş için mi yoksa sadece manzara değişikliği için mi dışarı çıktığınızın bir önemi yoktur. İkizler Burcu. Aşırı çalışma ve stresli durumlardan kaçının. Bu özellikle günün ilk yarısında önemlidir. Aşırı heyecan hem ruh halinizi hem de sağlığınızı olumsuz yönde etkileyebilir. Hayatınızı nasıl kolaylaştıracağınızı düşünün. Bazı işlerinizi erteleyebilir veya yardım için eski arkadaşlarınıza başvurabilirsiniz. Bugünün işini yarına ertelemeyin. Yarın ani sorunlar ve engeller sizi bekleyebilir. Acele etmemek daha iyidir. Günün başında konsantre olmanız ve bilinçli kararlar vermeniz zor olacaktır. bir. Birçok ikiz, plana göre hareket edemedikleri için yüzecek. Tamamen yeni bir şey bulmaları gerekiyor. Her şeyin üstesinden geleceksin. Ancak yine de gergin anlardan geçmek zorunda kalacaksınız. Şu anda birçok insanı mükemmel bir şekilde anlayacaksınız. Yeni tanıdıklarınızın niyetlerini kolayca tahmin edeceksiniz. Kimden uzak durmanın daha iyi olduğunu hemen anlayacaksınız. Sezginize güvenin. Birlikte çalıştığınız insanlardan bazılarının kişisel değerlerini takdir etme fırsatınız var.
Bundan sonra iş birliği yapmak istediğiniz kişiyi gözlemleyin ama anlayamıyorsunuz. Bazı noktalar sizde tahrişe ve kıskançlığa neden olmamalıdır. Zihninizi olasılıklara açmak çok yardımcı olur. Altıncı hissiniz rakipsizdir. Hedeflerinizi birisiyle paylaşmanın heyecanını da hissedebilirsiniz. Kendinizi yenilemeye veya tazelemeye hizmet eden aktiviteler için iyi durumdasınız. Güç, bir güç dalgalanması hissediyor. Daha cesur ve inatçı olduğunuzu hissedersiniz. Rakiplerinizin gözlerini açmasına izin vermeyin, onları zekanızla alt edin ve kötü insanların önünde durun. Bir şeyi başaramıyorsanız, bilmediğinizi öğrenin ve kimsenin sizi korkak, sessiz, sakin ve ayakları yere basan biri olarak düşünmesine izin vermeyin. Hedefe ulaşmak için gerekli temeli ve koşulları yaratın. Yeni plan ve işinize eklemek istedikleriniz. Kişiye niyetimizi söyleyin. Sizden uzakta olan kişilerle temasa geçmek, yazışmalara devam etmek için uygun bir gündür. Zamanla olumlu eğilimlerin etkisi artacak ve gözle görülür şekilde yenilenmiş hissetmeye başlayacaksınız. Günün sonunda birçok zor görevin üstesinden gelebileceksiniz. Eski arkadaşlarla tanışmak güzel olacak. Beklenmedik hediyeler ve hoş sürprizler mümkündür. Yengeç burcu, soğukkanlılığınızı korumaya çalışın ve günün erken saatlerinde kendinizi kaptırmayın. Başkalarıyla geçinmek her zamankinden daha zor olacak. Eski tanıdıklarınız bile sizi yanlış anlayabilir. Eleştiri göz ardı edilemez. Kendi başınıza yönetebileceğiniz şeylere odaklanmaya değer. Burada kesinlikle başarılı olacaksınız. Gücünüz ve yetenekleriniz yenilenecek, ruh haliniz gelişecek, işte inisiyatif ortaya çıkacak. Gün, karmaşık sorunları çözmek veya bazı cesur planları uygulamak için mükemmeldir. Yıldızlar yanınızda olacak. Onların desteği sayesinde kimsenin beklemediği yerde bile başarıya ulaşacaksınız. Bir yeni şey öğrenme deneyimi, yakında ihtiyaç duyacağınız insanlarla tanışma fırsatı olacaktır. Geç kalmak için karlı bir fırsatı kaçırmamaya çalışın. Bilgi ve haber akışı artacak. Müzakere etmeniz, birini ikna etmeniz ve anlaşmazlığı çözmeniz gerekecek. Yeni işe yapacağınız bir gezide önemli bir toplantıyı düşünün. Çalışma yerinizin görünümünü bir e kadar değiştirebilirsiniz. Bugün bir yetkili tarafından baskı altında kalabilirsiniz. Rüşvet vermeme veya geri çekilmeme hakkınızı talep edin ve bu talebin gerçekleşmesi için kanun dahilinde her şeyi yapın. Evde normalden daha fazla bakım olacak. Belki yakınınızdan birinin yardımınıza ihtiyacı vardır. Planlanan maliyetler muhtemeldir. Büyük olasılıkla akrabalarınızı veya sevdiklerinizi memnun edecekler. Kişiye bir çeşit hoş sürpriz yapma isteğinize bağlı olacaktır. Bir anlaşma yapmak ve bir anlaşmayı müzakere etmek için iyi bir gün. Sağlığınıza dikkat edin. Neyle ve nasıl iletişim kurduğunuzla hayran olabilirsiniz ve eylemleriniz birisine ilham verebilir.
Bugünün enerjileri size insanların yanında olma arzusunu daha güçlü bırakıyor. Ancak yine de bir daha az alana ihtiyacınız var. Artık harika ilham ve içgörü elde edebilirsiniz. İdealist yönünüzü canlı tutar. Tıbbi teşhisler, sağlık prosedürleri önemlidir. Ayrıntılara, küçük şeylere, prosedürlere özellikle dikkat edin. Belgeleme, yazışmalar, arkadaşlarla yapılan toplantılar istisna değildir. Söylentiler ve dedikodular sorunlara neden olabilir. Size karşı kötü davranan kişilerle iletişim kurmaktan kaçının. Planlarınızı ve başarılarınızı detaylı bir şekilde tartışmayın. Başkalarını daha çok dinlerseniz öğleden sonra bazı yararlı bilgiler edineceksiniz ve ısrar etmeniz gerektiğinin farkına varmayacaksınız. Aslan Burcu. Güne önemli şeylerle başlayın. Sabah sizin için pek çok şey başarılı olacak. Uzun süredir üzerinde çalıştığınız işi yıldızların desteği sayesinde başarıyla tamamlayacaksınız ve yeni görevlerle iyi başa çıkacaksınız. Çalışma programınızı daha sıkı hale getirin. Estetik aktivite türü bir ziyarette bulunmak mümkündür. Sezgi size yeni yıllara girme zamanının geldiğini söyleyecektir ve bu yanlış olmayacaktır. Nelere dikkat etmeniz gerektiğini, neleri erteleyebileceğinizi hemen anlayacaksınız. Kimsenin gözünüze kül üflememesi veya kafanızı karıştırmaması için sorunu hızlı ve etkili bir şekilde çözerseniz, yeni tanıdıklarınız üzerinde hemen doğru izlenimi bırakacaksınız. Yeni hedeflere ulaşmak için pek çok fırsat yaratacak olan evdeki gereksiz şeylerden kurtulun. Bir şeyle aktif olarak ilgileniyorsanız, daha fazla eylem için zemin hazırlayın. Sorunu farklı yönlerden çözmeye çalışın. Zaman kaybetmeyecektir. Hem kendiniz hem de çevrenizdekiler için çok faydalı şeyler yapmaya zamanınız olacak. Öğleden sonra verilen kararlar doğru olacaktır. Şu anda cesur fikirleriniz varsa, muhtemelen bunları yakın gelecekte hayata geçirebileceksiniz. Yararlı iş tanıdıkları, yeni bağlantılar kurmak ve eski bağlantıları yeniden kurmak için iyi bir gün. İnsanlara ihtiyaç duyulduğunda liderlik etmelerini öğretmek ve onlara güven vermek için iyi bir konumdasınız. Muhtemelen ihtiyaçlarınız veya hedefleriniz ile hayatınızdaki önemli insanlar hakkında değerli bilgiler edineceksiniz. Yakınınızdaki kişilerin tavsiyelerini dinleyin, verdikleri desteği reddetmeyin. Bir sözleşme ve mutabakatın imzalanması, yeni bir siparişin veya işin kabul edilmesi, hak ve mülkiyet konularının halledilmesi mümkündür ve mümkünse alışveriş için uygun bir zamandır. O zaman en çok değer verdiğiniz insanlarla konuşmak için iyi bir zaman olacaktır. Kişisel ilişkilerde daha iyiye doğru değişiklikler mümkündür. Sevdiklerinizle sizi ciddi şekilde endişelendiren anlaşmazlıklar geçmişte kalacak. Bir birçok aslan öfkelendiği insanlarla barışmayı başaracaktır. Başak Burcu, sabahları iş yerinde kaos ve karmaşadan kaçınmak zor olacaktır.
Üzülme, bu deneyim, işleri hızlı bir şekilde anlamanıza, öncelikleri belirlemenize ve hemen ne yapacağınıza ve neyi sonraya saklayacağınıza karar vermenize yardımcı olacaktır. Gün ortasında çok mutlu olacaksınız. Keyifli toplantılar ve tanışmalar vaat ediyor. Gün, olayların uyumlu bir şekilde sıralanmasıyla başlar. Önemli planlardan birini gerçekleştirin, yaratıcı becerilerinizi sergileyin, hayatınızın anları arasında. Güncelleme yapın, iş becerilerinizi gösterin. Daha ilginç bir sonuç elde etmek için aksanları değiştirin. Günün başında anlaşmazlıklardan ve tartışmalardan kaçınmanız pek olası değildir ve genel olarak bu, iletişim için iyi bir zaman olmayacaktır. Eski tanıdıklarınız bile sizi yanlış anlayabilir. Çalışma yaklaşımınızı eleştirebilir veya sert sözler kullanabilir. Ancak olumlu eğilimlerin etkisi yakında artacak ve başkalarıyla anlaşmak çok daha kolay hale gelecektir. Düşüncelerinizin baskı olmadan akmasına izin vermek sizi rahat bir ruh haline sokar ve bu da daha iyi sonuçlara yol açar. Hayatınızdaki insanları daha iyi anladıkça ilişkileriniz de gelişecektir. Güncel olaylara daha fazla dikkat edin ve kendi çıkarlarınızı sağlayın. Bilgiyle çalışmak deneyim alışverişinde bulunmanın, öğrenmenin ve deneyimimi geliştirmenin bir yoludur. Şansın yüzünüze gülümseyeceği anı beklemeyin, hedefe ulaşmak için gereken her şeyi yapın. Gürültü bugün rahatsızlık verici olabilir. Ama bir paradoks yaşanacak, tüm bunlar zor işi kolaylaştıracak, kızdığınız kişiyle barışacak, eski çatışmanın gerilimini ortadan kaldıracak, eski faturaları unutun, iş açısından uygun bir gün olacak. Başaklar zor görevlerde iyi olacaklar, çoğunun yardıma bile ihtiyacı olmayacak. Beklenmedik kaynaklardan küçük miktarlarda para ve değerli hediyeler gelmesi muhtemeldir. Kişisel sorunları çözmek için iyi bir zaman. Romantik misin, sempati duyduğunuz kişinin çıkarlarını tatmin etmeye çalışın. Yakınınızdaki birinin yardımınıza ihtiyacı olabilir veya kimsenin sizden daha iyi çözemeyeceği günlük sorunlar olabilir. Planlanan maliyetler muhtemeldir. Terazi Burcu. Gün yoğun, bazen yorucu ama çok ilginç olacak. Çabalarınız boşa gitmeyecek ve sizi iyi tanıyan insanlar size mükemmel tavsiyeler verecek. Onları zamanında dinleyeceksiniz. İlgi alanlarınız ekibin veya grubun çıkarlarıyla örtüşmeyebilir. Acele etmeyin. Bugün için büyük planlarınız varsa bunların uygulanmasını geciktirmeyin. Bu durumda başarılı olmanız daha kolay olacaktır. Eğer yardıma ihtiyacınız varsa ne eski ne de yeni tanıdıklarınız isteğinizi reddedecektir. Öğleden sonra muhtemelen işten kaçmak ve biraz dinlenmek isteyeceksiniz.
Büyük ihtimalle arkadaşlarınız veya sevdiğiniz diğer kişiler sizinle tanışacak veya sizi ilginç bir yolculuğa davet etmek isteyeceklerdir. Harcadığınız işin hacmi ve ölçeği ile sonuçlar arasında zorunlu bir korelasyon yoktur. Aktif müdahale, enerjinin bolluğundan yararlan, emeğinin meyvelerinin tadını çıkar, insanları mutlu et, uzlaşmaya var. İddialar ve talepler inatçı değildir. Daha kapsamlı bir şekilde maddi destek almanız da mümkün olacaktır. Ayrıca gözlem yeteneğiniz artacak ve araştırmaya daha yatkın olacaksınız. Çekici bir fikir, fikir size kar vaat ediyor. Terazinin gözleri titreyecek, karşılaştığınız zor sorunu çözme konusunda tecrübesi olan ve size yardımcı olabilecek bir kişiye danışın. Sabah iletişimi yeni tanışmalar ve eski arkadaşlarla buluşmalar için uygun olacaktır. Daha sonra birçok terazi kendi başına kalmak isteyecek ve her türlü sohbetten kaçınacaktır. Eski hobilerine fazladan zaman ayıracaklar. Akrep Burcu, ilk başta işler istediğiniz gibi gitmezse endişelenmeyin veya üzülmeyin. Kesinlikle hedefinize ulaşmanın bir yolunu bulacaksınız. Büyük ihtimalle önceden planladığınız gibi hareket etmeniz mümkün olmayacaktır. Ama önemli değil, harika fikirler ortaya çıkacak ve bunları hızla uygulayacaksınız. Toplantı müzakereler açısından hayırlı bir gün. Yeni fikirler ve planlar umut verici. İşçilerden biri şimdi başlatılabilir. Gün oldukça verimli geçecek. Öncelikle cildinizi doğru bir şekilde belirleyecek ve başarılı olmak için nasıl davranmanız gerektiğini hızla anlayacaksınız. Bugün işteki en göze çarpan başarı, profesyonel etkinliklerde fikirleri ve planları hakkında konuşan ve potansiyel ortaklarla toplantılara yol açan akrepler tarafından elde edilecek. Başkalarıyla bağlantı kurmak beklenmedik fırsatlar getirebilir. İnsanlar fikirlerinizi destekliyor ve söyleyeceklerinizden keyif alıyor. Hayatınızdaki insanlara uyum sağladıkça ilişkileriniz de buna göre gelişir. İster başkalarının çalışmalarından keyif alın, ister kendi çalışmanızı yaratın, sanatsal uğraşlar için ekstra zaman uzun süredir devam eden mali kaygılarınızı çözecektir. Maddi unsurlarda iyi beklentiler var. Ailede önemli bir tartışma yaşanabilir. Yeni fırsatların ve planların aktif büyümesi nedeniyle buna alışkınsınız. Disiplin bir ile bozulabilir. Evdeki insanlardan bazı endişelerle ilgilenmelerini isteyin. Her şeyi size bırakmayın. Olumlu eğilimlerin etkisi güçlü olsa da bazen ruh haliniz bozulabilir. Bütün bunlar duygusal arka planın yoğunluğundan kaynaklanacağından sakin kalmanız zor olacaktır. Kendinizi fazla yormayın ve kendinize iyi bakmaya çalışın.
Bir sınırı yoktur. Aktif, proaktif ve mantıklı olun. Yeni tanıdıklar başarılı olacak. Seyahate çıkabilirsiniz veya görüntüyü değiştirebilirsiniz. Bazı ilginç yerleri ziyaret etme ve sıra dışı insanlarla tanışma fırsatına sahip olacaksınız. Dikkat ederseniz pek çok faydalı şey öğreneceksiniz. Akşam romantik sürprizler vaat ediyor. Bazı akrepler uzun zamandır bekledikleri itirafları duyacaktır. Yay burcu. Günün herhangi bir önemli zafer veya ciddi değişiklik getirmesi pek olası değil. Ama her şey yolunda gidecek ve sizi şanslı tesadüfler ve keyifli buluşmalarla memnun edecek. Sıradan görevlere odaklanırsanız bunların üstesinden hızla gelirsiniz. Yeni sorunları çözmek daha az zor olacak. Ancak burada amacınıza ulaşacaksınız. İşinizde ve kişisel ilişkilerinizde yenilenmeye yol açabilecek en küçük şanstan bile yararlanın. Yeni bağlantılar kurun, pazarlık yapın, ortaklarla zengin olun ve yazışın. Günün başlangıcında iş havasına uyum sağlamak zor olacak ve çevrenizdekiler dikkatinizi normalden daha hızlı yakacak. Hatta bazı yaylar ihtiyacı olanlara yardım etmek için planlarını askıya almak zorunda kalacak. Toplantılar ve müzakereler beklediğimiz gibi gitmeyecek. Ancak yakında olumlu eğilimlerin etkisi güçlenecek ve yaşamın her alanında daha iyiye doğru değişiklikler göreceksiniz. İlginç ve gelecek vaat eden işler yapmak size neler yapabileceğinizi gösterme fırsatı verecektir. Sonuç. Alma veya karar verme baskısından kurtulmak, pratik çalışmalarınızı bile geliştirir. En iyi sonuçlar için harekete geçmek yerine amaç durup duruma hakim olmaktır. Cazibeniz ve birçok farklı insanla iletişim kurabilme yeteneğiniz sayesinde hızla müttefikler bulacaksınız. Ciddi bir şey yapmadan birikmiş görevleri tamamlamak ve istekleri yanıtlamak mümkündür. Rakiplerinize bir şeyler açıklamaya çalışarak enerjinizi ve enerjinizi boşa harcamayın. Bunu yarına sakla. Pratik çalışmaya yönelik bir düzenleme oluşturmak için doğrudan veya dolaylı gelir vaat eden işlere azami dikkat gösterin. Sınırlı bir çevrede buluşmak, aile tartışması, akraba ve arkadaşlardan birine yardım etmek için uygun bir gündür. Birçok yeni plan ortaya çıkacak. Birbirlerini geçecekler. Randevu almak, iletişim kurmak, yeni insanlarla tanışmak mümkün. Seni kandırmaya çalışacaklar. Her duyduğunuza inanmayın. Yeni bir konu başlatın veya konuyla ilgiliyse çalışın. Herhangi bir çalışmaya ve deneye yaratıcı bir yaklaşım benimseyin. Başkasının deneyiminden yararlanın ve yeni bilgiler edinin. Sempati duyduğunuz kişiyle vakit geçirme fırsatını kaçırmayın. Aileniz varsa çocuklara daha fazla ilgi gösterin. Evde herhangi bir anlaşmazlık yaşanmayacaktır.
Üyelerinizle ve diğer sevdiklerinizle herhangi bir konuda rahatlıkla anlaşabilir, en cesur fikirleriniz bile destek alacaktır. Akşam saatleri aile planlarını tartışmak için uygundur. Oğlak Burcu, yıldızların desteği sayesinde çabalarınızın çoğu başarılı olacak. Daha önce neredeyse umutsuz görünen konularda bile başarılı olacaksınız. Günün başlangıcı mali açıdan özellikle olumlu olacak. Peşin, beklenmedik kaynaklardan gelen hediyeler de dahil olmak üzere para girişi ve başarılı işlemler mümkündür. Borcunu geri öde, kendiliğinden talebin ortaya çıkacağı durumlardan yararlanın. Önceki kararların doğruluğundan şüphe duyanlar ve hayatta bir şeyleri değiştirme zamanının gelip gelmediğini merak edenler için bugün önemli olacak. Kendinizi sürece uygularsanız sanatsal aktiviteler size rahatlık ve ilham getirebilir. Gün size daha duyarlı. İletişim kurmanız için ilham veriyor. Hayal kırıklıklarından kurtulmayı daha kolay buluyorsunuz ve düşünceleriniz daha az baskıyla daha sezgisel hale geliyor. Çok faydalı ipuçları alacak ve daha önce gözden kaçan fırsatları göreceksiniz. Sezgileriniz size ne zaman ve nasıl hareket etmeniz gerektiğini söyleyecektir. Başkalarıyla iletişim kurmak kolay olacak. Hem iş hem de kişisel toplantılar iyi geçecek. Bazı oğlaklar öfkeli oldukları insanlarla barışmayı başarabileceklerdir. Yeni bir tanışmanın, arkadaşlığın veya romantik ilişkinin başlangıcı olabilir. Eve yeni haberleri olan misafirler veya arkadaşlar gelebilir. Postanızı kontrol edin ve güncellemeye ihtiyacınız varsa yazın. Olaylar bire yükseldi. Rin yolda ve trafikte dikkatli olun. Yakın gelecekte uygulamak istiyorsunuz. Projeyi hayata geçirmek istediğinizde siparişin ilk aşaması başlar. Durum belirsiz. Olan her şeye anlam vermeye çalışmayın. Bazı detaylar yüzeyseldir ve bunları kolaylıkla göreceksiniz. İç stres ve talep düzeyini bir oranında azaltın. Sağlığınıza daha fazla dikkat edin. Fiziksel egzersizler yapın. Akşamları yürüyüşe çıkmak işe yaramayacak. Zamanla açılan tüm fırsatları görecek ve en iyilerini kaçırmamaya çalışacaksınız. Şu anda verilen kararlar doğru olacaktır. Kova burcu. Önemli konuları tartışmak ve güvendiğiniz kişilerle konuşmak için uygun bir gün. Uzun vadeli müttefikleriniz sizi yine destekleyecek ve ihtiyaç duyduğunuzda size yardım etmeyi reddetmeyeceklerdir. Onlar sayesinde en zor görevlerle hızla başa çıkacaksınız. Her zamankinden daha fazla endişeniz olsa da mutlaka rahatlamaya zaman bulacaksınız. Değişim yoluna girdiniz. Potansiyel müşteriler sizin hakkınızda haberler alacak. Çevrenizdeki insanlar fikirlerinizi ve projelerinizi destekleyecektir.
Güzel bir gün sizi bekliyor. Pek çok şey beklediğinizden daha iyi sonuçlanacak ve başarılı olma şansını kaçırmayacaksınız. Tamamen yeni planlar ortaya çıkacak. Bazı kovalar bunları hemen uygulamaya başlayacak. Yakınınızda her an yardım etmeye veya akıllıca tavsiyeler vermeye hazır insanların olması çok faydalı olacaktır. Yarım kalan daha ilginç planların uygulanmasını engelleyen çalışmaları bitirin. Haber alındı. İş yerinizi düzenleyin, düzen yaratın, daha konforlu koşullar yaratın. Bu, yarın güne daha başarılı başlamanızı sağlayacaktır. Müzakereler, toplantılar ve tartışmalar için iyi bir zamandır. Günün iş konularını tartışmak için uygundur. Birçoğu sizin fikrinizle ilgilenecek, hatta daha önce hiç kimseyle veya herhangi bir şeyle aynı fikirde olmayanlar bile tartışmayacaktır. Uzun zamandır anlayamıyorsun. Bir kişi iletişimi başlatacak. Küçük sorunları şimdilik ikinci plana atın, seçeneklerinizi artıracak koşullar netleşiyor. Ancak bu durumun çok uzun sürmeyeceğini unutmayın. Çok çeşitli ilgi alanlarını ve faydalı fikirleri paylaşan insanlarla bağlantı kurun. Konuşmaların tadını çıkarırken deneyimden gerçek faydalar elde edin. Güzel haberler uzaktan gelebilir. Arkadaşlarınızla sosyalleşmekten keyif alacaksınız. Harika fikirleri paylaşacaklar ve ilginç bir şeyler sunacaklar. Akşam saatleri sevdiğinizle sohbet etmek ya da romantik bir buluşma için uygundur. Balık burcu, yıldızlar yanınızda olacak. Bazı önemli sorunları çözmek için kullanmaya çalışın. Hızlı hareket etmeniz gerekecek ancak bu sizi rahatsız etmeyecektir. Sezginiz size ne yapmanız gerektiğini söyleyecek, onu dinleyeceksiniz ve pişman olmayacaksınız. Ayın en güzel günlerinden biri. Proaktif olmanıza gerek yok, şans size bunu söyleyecektir. Maddi ödül, hediye, maaş artışı ve hoş bir olay olabilir. Zor görevlerle isteyerek başa çıkacak ve hata yapmayacaksınız. Bugün yıldızlar sizi her konuda destekleyecek ve daha önce etrafınızda kimsenin yapamadığı şeylerle nasıl başa çıktığınıza şaşıracaklar. Bazı balıklar organizasyonel sorunlarla hızlı bir şekilde başa çıkacak ve bürokratik engelleri aşmanın bir yolunu bulacaktır. Acil olmayan görevlere odaklanabilirsiniz. Ancak ilgilendiğiniz işe zaman ayırıp bir görüşme ayarlayabilirsiniz. İyi bir haber ve plan alışverişi de fena olmaz. Artık daha aktif olmanızı bekleseler bile kendi işinizi yapın. Planlarınızın gerçekleşmesini sağlayın. Gün içerisinde aile işleri ve kaygılar ön planda olacak. Pratik olun, sağlam durun. Geri adım atmayın, internetten satın alabilirsiniz. Daha önce iletişim kurmak istemeyen ve uzaklaşan kişilerle ilişkilerde olumlu yönde değişiklikler olabilir.
Başkalarının gerçek niyetinin ne olduğunu ve sizden ne beklediklerini hızla anlayacaksınız. Kişisel ilişkilerde bir dönüm noktasıdır. Sempatinin ifadesi hoştur. Sözlerin ve dikkatin duyarlılığı ilişkilerde olumlu rol oynamanın yanı sıra çıkarlarınızı sağlamaya hizmet eder. Bir aile etkinliği, bir tatil, bir doğum günü veya bir gezi başarıyla sonuçlanacaktır. Alışveriş yaparken bir anda gerekli eşyayı görecek ve satın alacaksınız. Eski iş ortaklarınızdan kendinizden bahsetmekten çekinmeyin. Size çok ilginç teklifleri olabilir. Akşam aklınıza gelen fikirleri düşünün, yakında gerçekleşecekler.